Eşit karelere ayrılmış düzlem üzerine homojen X Y levhaları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Sistemin kütle merkezi K noktası olduğuna göre levhaların kütlelerin oranı M X bölü M Y kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X levhamız ağırlık merkezi tam orta noktası. Y levhamız üçgen şeklinde olduğu için ikiye bir oranla kenar ortayların kesişim noktası olmuş oluyor. Yani o zaman M X'i burada, M Y'yi de burada düşündüğümüzde ikisinin toplam kütle merkezi K noktasıymış. Zaten ikisinin kütle merkezi ikisi arasında çizilen çizgi üzerinde olacak. M X'e bir birim, M Y'ye de iki birim uzaklıkta olduğu için M X'e ben iki M dersem M Y de M kütleli olmuş olacak ve toplamda kütle merkezi K noktası çıkmış olacak. O halde arkadaşlar M X iki M kütleli, M Y de M kütleli olduğu için iki M'in M'e oranı buradan ikiyi bize verir. Yani cevap A seçeneği doğrudur deriz. Düzgün, türdeş bir levhadan kesilerek şekildeki levha oluşturulmuştur. Kareler eşit bölmeli olduğuna göre oluşan levhanın kütle merkezi aşağıdaki noktalardan hangisindedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar haliyle bu levhanın toplamda kütle merkezinin yerini bulmak istiyoruz. İkişerli parçalayalım arkadaşlar. İkişerli parçalayıp toplam ağırlık merkezinin yerini bulalım. Bakın bu parça ile bu parçanın kütle merkezi ikisinin tam orta noktası. Bakın bundan bulun. Burası oluyor. Yani iki tane parçamız var gibi düşünün. iki M kütleli burası. Geriye kalan bu iki parçanın da ağırlık merkezi burası. Burada da iki M var gibi düşündüğümüzde toplam ağırlık merkezi de iki M ile iki M'in tam orta noktası. Yani K L'nin tam ortası olmuş oluyor bu da. Ve burada dört M'dir. Yani cevap K L'nin tam ortası. Yani B seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz. Özdeş ve türdeş kare levhalardan şekildeki gibi cisim oluşturulmuştur. Buna göre cismin kütle merkezi aşağıdaki noktalardan hangisidir şekli, hangisindedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yine ikişerli olarak eşleştiriyorum. Bakın şu iki parçamızın kütle merkezi burası. Burada iki M varmış gibi. Yine alttaki iki parçamızın kütle merkezi burada da iki M varmış gibi düşündüğümüzde iki M, iki M eşit kütle olduğu için tam orta noktası yani L noktası bu sistemin ağırlık merkezi olmuş oluyor. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Kütleleri iki M, üç M, beş M, on M olan noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Kareler eşit bölmeli olduğuna göre cisimlerin kütle merkezi aşağıdaki noktalardan hangisindedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ikişerli eşleştirdiğimizde bakın iki M ile üç M, tabii küçük kütlelerden başlamanız daha mantıklı arkadaşlar.
iki M ile üç M'i eşleştirdiğimizde ikisinin bileşkesi kütle merkezi yani ikisi arasında çizdiğimiz çizgi üzerinde olur. üç M'e iki birim, iki M'e de üç birim, yani ters orantılı bir şekilde uzaklık olduğu için o halde yani torkların eşit olmasından dolayı iki M ile üç M'in kütle merkezi E noktasında beş M'dir arkadaşlar. Şimdi burada beş M var, beş M var. beş M'leri eşleştiriyorum. İkisinin kütle merkezi, ikisinin tam ortası, ikisi arasında çizilen çizginin yani A noktası olmuş oluyor ve toplamda on M olmuş oluyor. Yine on M ile diğer on M'i eşleştirdiğimizde ikisi arasında çizilen çizgi üzerinde ve tam orta noktada olacak sistemin kütle merkezi. Yani D noktasında yirmi M şiddetinde bir kütle merkezi değerine sahip olur. Cevabımız D seçeneği doğrudur diyeceğiz. O merkezi türdeş daire levhadan daire şeklindeki K parçası kesilip atılıyor. Buna göre levhanın ağırlık merkezi hangi yönde kayar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın, normalde sistemin kütle merkezi O noktasıydı. Türdeş e, O merkezi levhanın. E, K parçasını kesip atıyoruz. Şimdi eğer K parçası gibi bir parça eklenseydi buraya ağırlık merkezi eklenin kütle, eklenen kütlenin merkezine doğru yukarı doğru kayacaktı. Ama çıkarıp kesip attığımız için arkadaşlar tam tersi yönde, yani bir yönde kayacak. Demek ki cevabımız A seçeneği burada doğru olacak deriz. Homojen bir tel eşit karelere ayrılmış düzlemde şekildeki gibi büküldükten sonra iple asılmak isteniyor. Buna göre tel nereden asılırsa şekildeki konumda dengede kalır. Yani görünümü bu şekilde olacak. De, görünümü değişmeyecek. Bu şekilde dengede kalır diyor. O zaman nereden asarsak dengede kalır arkadaşlar? Uzantısı ağırlık merkezinden geçerse iple asılan cisimler uzantısı ağırlık merkezinden geçecek şekilde veya ağırlık merkezlerinden asılırsa dengede olduğu gibi dengede kalıyorlardı. O zaman ağırlık merkezini bulacağım veya kütle merkezini bulacağım bu sistemin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kütle merkezi sekiz parçanın burası. Burada sekiz M var gibi düşünün. İlk dört parça burası, dört parça da burası. Bu ikisinin ve bu ikisinin toplamda arkadaşlar buraya dört M, buraya dört M dediğimizde sekiz M ikisinin toplam e, kütle merkezi olmuş oluyor. sekiz M burası. O zaman sekiz M ile sekiz M, yani bunları attık, toplamını yazdık. sekiz M ile sekiz M'i eşleştirdiğimizde toplam sistemin kütle merkezi bu noktası burası olmuş oluyor arkadaşlar. Burada on altı M var gibi düşünüyoruz. Tabi cismin üzerinde bir nokta mı burası? Hayır. O zaman bu şekilde dengede kalması için cisim üzerinde L M'nin tam ortasından iple tavana asarsak ipin uzantısı bu sistemin ağırlık merkezinden geçer ve böyle bu şekilde dengede kalır arkadaşlar. Ağırlığın torku olmadığından dolayı. Onun için cevabımız L M arası, yani C seçeneği doğrudur.
Türdeş tellerden yapılan cisimler eşit kadere ayrılmış düzlemde şekildeki bir iple asılıyor. Cisimler serbest bırakıldığında hangileri verilen konumda dengede kalır? İple asılan cisimlerin dengede kalabilmesi için ipin uzantısı arkadaşlar cismin ağırlık merkezinden geçecek. Veya ipin asıldığı düşey doğrultuya göre sağında kütlelerin torku solunda kütlelerin torkuna eşit olacak. O zaman arkadaşlar bakın ipin asıldığı doğrultudaki şu iki parçamızın ağırlığının bir tork etkisi yok. Çünkü ipin uzantısı buradan geçmiş oluyor. Yine sol taraftaki bu parça sağ taraftaki bu parçayı tork olarak dengeler. Ama sağ taraftaki bu bir birimlik parçamızın bir çarpı birden dolayı torku bir. Sol taraftaki bu parçamızın bir çarpı, yani bir birim uzunluğu olduğu için bir çarpı bir buçuktan dolayı torku bir buçuk olduğu için sol tarafın torku daha büyük olduğundan dolayı sistem ok yönünde döner. Tel ok yönünde dönecek. Böyle dengede kalmayacak. İkinci şeklimize baktığımızda yine bu parçanın torkunu sağ taraftaki bu parça dengeleyecek. Şimdi burada iki parçamız var. İki parçanın torku iki P çarpı bir ipin asıldığı düşey doğrultuya göre. Bu iki parçanın kütle merkezi de ikisinin tam ortası. Şöyle düşündüğümüzde iki P çarpı burası bir buçuktan biraz daha uzak olmuş oluyor. Yani iki çarpı bir buçuktan büyük bir birim. Burada ise iki çarpı bir var. Yani sağ tarafın torku daha büyük olduğu için ok yönünde sistem dengeyi bozacak, dengede kalmayacak. Üçüncüsüne baktığımızda ipin asıldığı düşey doğrultudaki buradaki çubuğumuzun bu kısmının ağırlığının bir torku yok. Sol taraftaki bu iki parçayı sağ taraftaki bu iki parça yine bu iki parça da eşit uzakta diğer taraftaki diğer iki parçayı tork olarak dengelediği için üçüncü şeklimiz bu şekilde verildiği konumda dengede kalacak. Dengede kalan sorulduğu için yalnız üç yani C seçeneği doğrudur. Özdeş ve türdeş kare levhalar şekildeki gibi birleştirilerek A noktasından iple asılıyor. Buna göre denge durumunda ipin uzantısı hangi noktadan geçer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu sistemin ağırlık merkezini bulduktan sonra ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçecek şekilde dengede kalacak. O zaman bu sistemin ağırlık merkezini buluyorum. İkişerli eşleştiriyorum arkadaşlar. Bakın bu iki parçamızın kütle, şu iki parça yapalım. Bu iki parçamızın kütle merkezi burası iki tane M, X noktası. Yine alttaki iki parçamızın kütle merkezi burası. Burada iki M var. İkisinin toplam kütle merkezi ise ikisi arasında çizdiğim çizginin tam orta noktası yapmış oluyor. Burası yapmış oluyor arkadaşlar. O halde, o halde sistemin kütle merkezini bulmaya çalıştığımız için sistemin kütle merkezi burası. Yani şöyle çizersem net bir çizim yapmam gerekiyor. Şöyle çizdiğimizde arkadaşlar burası yarım, burası bir birim. Burası da bunun tam ortası yarım yarım. Şöyle yarımın tam ortasından geçmiş oluyor. O zaman ben bunu yukarıda da sağlarsam arkadaşlar bakın şöyle olmuş olacak.
Şimdi iple astığımızda A noktasından ipin uzantısının buradan geçmesi için bakın şöyle bir görünümde olmalı. İp bu. Tabii bunu düşeyde düşünüyoruz. Yan çevrilmiş halini. Bakın şimdi şöyle gidersek. Burada ikiye bir doğrultu gibi düşündüğümüzde bunun tam ortasından bire yarım, ikiye bir olmuş oluyor. Yani şöyle bakın birim karelerden oluşmuş sistemde bunu sağladığımızda tam Y noktasından geçtiğini görüyoruz. Yani ipin uzantısı sistemin ağırlık merkezinden geçeceği için o da Y noktası üzerinden geçer. Bu da cevabın B seçeneği olmasını sağlar diyeceğiz. Şekil birdeki bir kenarı A olan türdeş kare levhanın üçgen şeklindeki K parçası kesilerek şekil ikideki gibi sağ tarafa yapıştırılıyor. Buna göre levhanın kütle merkezi kaç A yer değiştirir şeklinde sorulmuş. Başlangıçta tabii tam orta noktası diyelim, O noktası iken. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Bakın kare levhamızın dört tane eşit parçası var. Her bir parçasına P dersek dört P'den oluşuyor. Ee, sağ tarafa pembe kısmı yapıştırdığımızda kesip o zaman bir üçgen bir üçgen ikisinin kütle merkezi burada iki tane üçgen oluyor. Yani iki M kütlesi var kütle merkezi burası olarak. Yine üst taraftaki üçgenle alt taraftaki üçgen simetrik bir yapıda olduğu için bunun kütle merkezi burası. Burada da iki M var diye düşündüğümüzde iki M, iki M ikisinin kütle merkezi ikisinin tam ortası burası sistemin kütle merkezi olacak. Tam eşit uzaklıkta. Peki buradaki karenin bir kenarı A ise buralar A bölü ikiye A bölü iki olmaz mı? Olur. Bu da tam ortası olduğu için A bölü dörde A bölü dört olmaz mı? Olur. Başlangıçta O noktasıydı. O noktası burası arkadaşlar. Ne kadar kaydı bakın? bir bölü dört A kaydı. Yani cevap A seçeneği burada doğrudur. X, Y, Z gezegenlerindeki kütleleri sırasıyla M X, M Y, M Z olan noktasal cisimlerin arasındaki bölge eşit karelere ayrılmıştır. Cisimlerin ortak kütle merkezi K noktasında, ortak ağırlık merkezi A noktasındadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ortak kütle merkezinden başlayalım. K noktasıymış. Şimdi ortak kütle merkezinin K noktası olması için bakın M X ile M Y'nin kütle merkezini bakın Z ile ağırlık merkezi arasında çizdiğimizde bakın şöyle yaparsak burası X ile Y'nin kütle merkezi olmalı. Neden? Çünkü X ile Y'nin kütle merkezinin olduğu yerle Z'yi eşleştirdiğimizde ikisinin arasından geçmeli toplam kütle merkezi yani K noktası. Onun için bu noktanın haricinde başka bir yer olamaz X ile Y'nin kütle merkezi. O zaman X'e dört birim Y'ye iki birim olduğu için uzaklığı ters orantılı. O zaman Y'nin kütlesine ben iki M dersem X'in kütlesi M olur. M çarpı dört, iki M çarpı iki yaptığında dört M yani torkları eşit oldu. Peki burası e, toplamda ne olmuş oluyor? M'e iki M, üç M oldu. üç M burasıysa ağırlık merkezine olan uzaklığı kök beş. Bunun da kök beş olduğu için Z'nin kütlesi de üç M olmuş olacak. Z'nin kütlesi de üç M. O zaman arkadaşlar cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki Z'ninkisi en büyük, sonra Y'ninkisi, sonra Z'ninkisi doğru çıktı arkadaşlar. Bu doğru.
Şimdi gelelim cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişkiye. Onu da farklı bir renkte yapalım arkadaşlar, karışmasın. Ağırlık merkezi neresiymiş? Ortak ağırlık merkezi A noktası. A noktası arkadaşlar burası. O zaman X ile Y'nin ağırlık merkezi eğer bu nokta olursa Z ile eşleştirdiğimizde toplam ağırlık merkezi ikisinin arasında A noktasının üzerinde çıkar. Peki o zaman X ile Y'nin ağırlık merkezi buraysa X'e iki birim Y'ye dört birim uzaklıkta olduğu için bunun ağırlığına iki G dersem Y'nin ağırlığı G olmuş olacak arkadaşlar. E, iki G'ye G olduğu için ağırlık merkezi de burası üç G olduğu için ve A noktası buraya gördüğünüz gibi arkadaşlar bir birim uzaklıkta, Z'ye de üç birim uzaklıkta. Hmm, demek ki o zaman Z'nin ağırlığının da G olması gerekecek. Z'nin ağırlığı da G diyeceğiz. Tamam, okey. O zaman şimdi ağırlıklar arasındaki ilişkiye bakalım. Y, Z'ye eşit, X bunlardan büyük. Y, Z eşit, X bunlardan büyük. Doğru çıktı. üç. X, Y gezegenlerindeki çekim ivmeleri arasındaki ilişki G X, G Y, G Z'dir. Arkadaşlar ağırlığımız M çarpı G ile bulunuyordu. O zaman X'in ağırlığından başlayalım. X'in ağırlığı iki G. Sonra Y'nin ağırlığına, ağırlığına baktığımızda G, Z'nin ağırlığına baktığımızda G. O zaman M X, M X, M çarpı G X. M Y'ye bakalım iki M çarpı G Y. Z'ye bakalım arkadaşlar üç M çarpı G Z dediğimizde X'in yerçekim ivmesini arkadaşlar iki dersem Y'ninkisi bir bölü iki, Z'ninkisi de bir bölü üç olduğu için en büyük X, sonra Y, sonra Z şeklinde sıralanır. Sıralamada doğru verildiği için bir, iki, üç yani E seçeneği burada doğru cevap olmalı deriz. Özdeş ve türdeş küplerin birleştirilmesiyle şekildeki cisimler oluşturulmuştur. Buna göre cisimlerden hangileri serbest bırakıldığında devrilmeden dengede kalabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir cismin veya bir sistemin zemine bırakıldığında dengede kalması için ağırlığının cismin yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçmesi gerekiyor. O zaman arkadaşlar bu cismin toplam ağırlığının şu çizgi üzerinden bu noktalarda dahil geçmesi lazım. Bakalım geçiyor mu? Şu dört parçanın ağırlık merkezi burası. Bu bir parçanın da burası olduğu için dört M burada, M burada dediğimizde bileşke dört M'e bir birim, M'e de dört birim uzakta burası olmuş olacak. Yerin merkezine doğru beş M'i çizdiğimizde yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçti mi? Geçti. O zaman dengede kalır. İkinci şeklimize bakalım arkadaşlar. Cismin yüzeyle temas halindeki bölgesi burası. Ağırlık merkezi eğer buradan geçerse dengede kalacak. üç M burada arkadaşlar. üç parça var. üç M diyoruz. Burada iki parça var. iki M dediğimizde bakın toplam kütle merkezini düşündüğümüzde ikisi arasında çizilen çizgi üzerinde üç M'e daha yakın olacak. Fakat arkadaşlar E, iki M çarpı şuraya iki birim desek dört yapıyor. üç M çarpı bir birim desek yani burası orta noktası oluyor. Şöyle üç bölmeye ayırdığımızda. Yani iki M çarpı iki dört olduğu için üç M çarpı bir, bir üç olduğu için e, bu iki M x'i e, bu noktaya göre fazla tork uyguluyor. Demek ki burada bir yerde olması gerekiyor arkadaşlar ağırlık merkezinin. üç M'e yakın ama e, bu şu nokta olmuyor. Bunun sağında bir nokta olması, olması gerekiyor. O zaman bu noktada olsa, bunun sağında da bir nokta olsa zaten arkadaşlar ağırlık merkezi yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçtiği için dengede kalır. Şimdi gelelim sonuncusuna arkadaşlar. Yine cismin yüzeyle temas halindeki bölgesi burası. Sistemin ağırlık merkezi burası olursa, yani ağırlığı buradan geçerse e, dengede kalabilir. O zaman bakalım şimdi arkadaşlar. Burada tabii ikişerli eşleştirme yapmak istiyorum. Bakın buradaki iki parçanın ağırlık merkezi burası iki M. Bu iki parçanın ağırlık merkezi burası iki M. Şu iki parçanın ağırlık merkezi burası iki M. Şimdi sağdaki iki M ile soldaki iki M arasında gördüğünüz gibi arkadaşlar üç buçuk birim uzaklık var. üç buçuk birim iki, bir, yarımda bu üç buçuk. O zaman tam ortası neresi oluyor? İkisi arasında çizilen çizgi üzerinde üç buçuğun bir yarısı e, bir yetmiş beş. bir yetmiş beş olduğu için yaklaşık burası arkadaşlar. Burada dört M var gibi düşüneceğiz. E burada dört M var, burada iki M var. İkisinin kütle merkezi dört M'e daha yakın olduğu için bakın ağırlığı aşağı doğru astığımızda toplam altı M'i ne oluyor? Yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçmiyor. Geçmediği için dengede kalamaz. Kalamadığı için de arkadaşlar bize kalan sorulmuştu dengede kalabilen bir ve iki, yani C seçeneği doğrudur diyeceğiz.